Biz yarattığımız o karakteri tanıtırken ister eğitimli olsun, bu arada eğitimli kadınların arasında da İngiltere'de neler neler oluyor Gülsüm. Veya işte konservatiflerin içinde diyelim, çok tutucu kadınların, erkeklerin içinde bu tip şeyler olabildiği zaman o göstermemiz lazım. Yani bugün diyelim ki ben inanıyorum ki işte kimsenin parasını çalmamak gerekiyor. Ben buna inanıyorum ve bugüne kadar çalmadım diyelim. Ama bugün 60 yaşındayım, paraya çok ihtiyacım oldu. Gittim marketten bir şey çaldım. Daha sonra onu paraya çevirmek üzere. Ama ben şimdi yazar bunu göstermek zorunda. Ben nasıl birdenbire böyle değiştim? Böyle pat diye olur mu? Az göstereceğiz onu. Ben hangi duyguyu yaşadım? Hangi motivasyonla gittim marketten onu çaldım, göstermem lazım. Bunlar önemli karakterde. Mesela şöyle örnek verebilirim. Şimdi Makbule kocasıyla isteyerek evleniyor. Yani istemeden evlenmiyor. Zoraki bir evlilik yok orada. Kocası da yok. Ama Makbule o arada kendi düğün dansında arka tarafta gitar işte ne çalıyor sordu. Unuttum öykünün içinde şimdi. Onu çalan çocukla flörtleşebiliyor. Bu o karakteri gösteriyor. Bu önemli. Yani burada biz Makbule'de çelişkiye düşmememiz lazım. Onun için Makbule bilezikleri gönderebiliyor öğretmene kardeşiyle. Hemen ertesi gün kocasını alıyor. İşte daha uzağa bir yere taşınıyor falan. Böyle bir karakter çünkü. Yani diyelim ki içkiyi çok seven birisini tarif ederken içkiyi seven birinin mezeleri de biraz tanıması gerekiyor arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Adam her akşam ben bilmiyorum şimdi rakı mezesi nedir? En iyi rakı mezesi. Biz onu masaya koymak zorundayız. Adam her gün içiyorsa biz o rakı mezesini bileceğiz. İşte yazarlığın işçilik kısmı da budur. Bunları tamamlarsak o hikaye hikaye oluyor. Ha, şimdi demin bir arkadaşımız kimdi? Rol modelden bahsetti. Özlem, siz mi bahsettiniz? Rol model dedi. Şimdi oraya geleceğim. Buna eğer atlarsam unuturum.
Yazar olduğumuzda ne bileyim eriklerin çiçeği ne zaman açıyor onu bilmek durumundayız. Bilmiyorsak araştıracağız öykümüzde. Veya 7 veren gülü gerçekten 7 tane mi veriyor? Hangi mevsimlerde açıyor? Hangi renk açıyor? Arkadaş oraya ya koymayacaksın ya da koyuyorsan bileceksin. Bütün bunlar yazarın araştırmalarını yapıp yazıcı. Hemen geliyorum, Özlem'in demin söylediğim bir sorusu vardı. Hayır konusu dedi ki rol model çok önemli öykülerde veya romanda. Önemli tabii. Çok önemli. Ama sakın şu hataya düşmeyin lütfen. Bir rol model göstereceğim, örnek olacağım, anlatacağım diye didaktik olmayın. Yani hani öğretmen öykünün değerini düşürürsünüz. Yani kimse öyle öyküler okumak istemiyor. Öyle bir cümle söyletirsiniz ki karakterinize, zaten o her şeyi özetler. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Bir de şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Yan tarafa yazacağım, getirip şuradan kopyalayıp. Bir dakika.